Üçüncü dereceden bir polinom fonksiyonun sana bir görüntüsünü göstermek istiyorum. Üç tane kökü olabilir. Hani kollar ister aşağı ister yukarı olsun. Üç farklı kökü olabilir. Birinci durum. İkinci durum. İki farklı kökü varsa mecburen bir tanesi teğettir. Ee, bir tanecik kökü olabilir. Gerçel köklerinden bahsediyorum. Sadece gerçel köklerine odaklan. Analitik düzlemde çalışıyoruz ya, gerçel kökler bizi ilgilendiriyor şu an. Sanal olan köklerle analitik düzlemde ilgilenmeyiz. Haliyle grafiği x eksenini yalnızca bir noktada kesebilir böyle. E o zaman iki farklı kökü olan bir üçüncü dereceden polinom yapabiliyor muyum? Hayır. Çünkü şuna dikkat et. Velev ki öyle düşündüm bak. X eksi a çarpı x eksi b çarpımını düşündüm. Belki hocam üçüncü kök böyle i'li nereden biliyorsunuz? Böyle bir şey olabilir mi? Bir polinomun tanımını düşün bakalım. Polinomun katsayıları ne olmalıydı? Gerçel katsayı. Gerçel katsayı olduğuna göre hiç i'li terim olur mu? Hayır. Denklemi direkt i'li yapar. O yüzden iki farklı kökü olup bunun gibi şu ikinci şöyle göstereyim. Şunun gibi teğet değilse mecburen üçüncü kökte olmak zorunda, böyle geçer. Nereden biliyorum? Katsayının reel olması için mecburen bak üçüncü kökte böyle bir gerçel sayı oluyor. Dolayısıyla ya böyle olur ya böyle olur ya böyle olur. Zaten birinci ile sonucu aynı oldu. Böyle çelişki oldu. Dolayısıyla e, iki farklı kökü varsa üçüncüsünün de muhakkak olduğunu katsayıların gerçel sayı olmasından gör artık. Ya dediğim gibi eşit olur, x eksi b olur, o da kabul. Ama iki kök olup şöyle bir görüntüde üçüncü dereceden fonksiyon yok. Şimdi bunu belirttik, tamam. Sonrasında bu soruda ne alaka hocam bu? İki tane üçüncü dereceden polinom fonksiyon kesişmiş ve iki farklı noktada kesişmiş, teğet de değiller. E o zaman teğet olmadıkları halde nasıl iki farklı şekilde kesişiyor? O zaman üçüncü dereceden baş katsayılı olan terim gitti. Yani birisi ax küp nokta noktaysa öbürü de ax küp nokta nokta olacak ki çıkar. İkinci dereceden bir denklem elde et ve bunların kesim noktaları da iki farklı olsun. İşte olay buydu. Soruda bu iki fonksiyonun baş katsayılarının aynı olduğunu görmen gerekiyordu kesiştikleri için, iki farklı noktada ve teğet olmadıkları için. O zaman yazıyorum. Birincinin denklemi a çarpı x çarpı x eksi iki çarpı köküne şöyle bir m diyeyim. X eksi m. Sonra bu gx. Fx'i yazıyorum. Fx de o zaman ne olacak? A çarpı x çarpı, bak baş katsayısını aynı yaptım, gördün mü? X eksi iki çarpı ona da k diyelim. X eksi k. Taraf tarafa şimdi çıkar. A çarpı x çarpı x eksi iki parantezinde x eksi, şey x'ler gitti, uzatmayayım. Ee, buradan ne oldu? M eksi k geldi. F x eksi gx. Katsayılar toplamı nedir? X yerine bir yaz. A çarpı o zaman eksi iki. Şey e, ne oluyor? bir, bir eksi ikiden eksi bir. Eksi a çarpı m eksi k eşittir eksi iki oldu. Her iki tarafı eksiyle çarparsak a da buradan a çarpı m eksi k da iki geldi. Sonra g dört de G dört de o eksi on altı. A çarpı dört çarpı iki çarpı dört eksi m de buradan eksi on altı olduğu için e, hemen şu şeyin altına yazayım. A çarpı buradan da ne oldu? dört eksi m eşittir eksi iki geldi. Güzel. İki tane denklem elde ettim bak. Hatta şöyle her iki tarafı eksiyle çarparsam m eksi dört iki böyle olsun bak. İki tane elimde a ve m'ye bağlı denklem çıktı. Taraf tarafa oranlarsam a'lar gider. E, ikiler de gider. M eksi k neye eşit oldu? M eksi dörde. M'ler de gitti. K ne geldi? dört geldi ve sorumuz bitti. İşte artık k da buradan dört olduğu için f'nin kökler toplamı dört artı iki artı sıfırdan altı olur. B şıkkı gelir. Soruda en önemli nokta İki tane üçüncü dereceden polinom fonksiyonun iki farklı noktada kesiştiğinde ve birbirine teğet olmadığında mecburen iki farklı kökün olamayacağını, e, olduğuna göre de çelişki olmadığına göre bunların baş katsayılarının aynı olması sayesinde x küplü terimlerin birbirini götürdüğünü fark etmek önemlidir.